Dur kucağıma alabileceğim bir şey yok mu şurada ya? Ya şunu bari şunu bunu alayım ya. Hay tüküreyim dostlarım, kollarım bozuldu görüyor musunuz? Olaya ah gitti, kollar gitti. Oh harekete bak benim. Oh. O zaman dört yüz zümrüte anlaşıyoruz Mehmetciğim. Anlaşalım bak. Abini kırma bak. Ferit ve Boralo burada bir paraya ihtiyacımız var. Affedersin yani. Biraz sıkışıklığımız var da bir e, açık arttırmaya gireceğiz Mehmet. Senden ricam bizi kırma. Bak Ferit, Ferit Reis de buraya gelmiş. Yani bu kadar yol yapmış. Bu kadar uğraşmış. elli zümrüt sana koymaz Mehmet. Ama bize koyar. Anladın mı? Bize koyar.
Tamamdır Boralo. Vereyim o zaman.
Adam ya. Adam ya. Tamam sen bana gönder onları Mehmetciğim. Koruma. Sen de iyi bir çocuğa benziyorsun. Güzelsin. E, tamam şimdi e, zümrütler geliyor dostlarım. Ferit ben sana demiştim. Bana güven oğlum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, otuz iki. Bir dakika hesaplama yapıyorum. Tamam doğru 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 tamam doğru. O zaman biz gidelim. E, hayırlı olsun, satışımızı yaptık. Noterde buluşuyoruz Mehmetçiğim. Bizim köye gelirsin. Hadi Feride yürü gidiyoruz Feride. Sinirliyim. Dur bakayım. Babi! Babi içeride misin lan? Kırıyorum arkadaşlar. Bak Babi! Trolü bırak artık oğlum. Bu gizli sığınak mı lan? Bak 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 yaptığına bak Zok abi. Buna hiç sıfır puan verir misin? Bu ne ya?
Lan Babi bizim kafalarımız nerede lan? Nerede bizim kafalarımız Babi? Babi buraya gel Babi!
Harbiden ya. Adam kafanızı kafasını niye aldın? Babi burada mısın? Bak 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 görüyor musun? Bak dans ediyor bak. Babi!
Aşığım senin şu gözlerine tavlıyorsun. Beni sözlerinle ayrılırsak bana. Özledim de.
Babi boş boş şarkı söyleme hiç komik değil. Sana sıfır veriyorum, sıfır. Sıfır aldın.
Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum.
Tamam tamam Babi kaybettin ya. Niye troll yapıyorsun? Düzgün bir yarışma bile oynayamadık seninle ya. Neyse.
Burada burada.
Ha burada mı? <laughs> Katerina çok iyi veriyordu kendini, buradaymış ya işte. <laughs>
İnin inin inin.
Ne bu? Dur bakayım, bir yere gidiyor, bir yere gidiyor. Zok abi dikkat edin, bu tuzak yapmış olabilir. E bu ne?
Orası değil çünkü, geri gelin.
Ya o sıktı ha. Neresi ya?
Ama bulamadınız.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ha, hayır daha bulacağız. Dur daha vaktimiz var.
Ben kazandım.
Zaten benimki bulunmadı. Araştırın.
Hayır, ben kazandım.
Abi herkes araştırsın, herkes araştırsın. Herkes araştırsın. Ben bir yukarıya bakıp geleceğim, belki yukarıdadır. Ee, ben bir yukarıya bakıp geleceğim. Ee, geldim geldim Zok abi.
Ne yaptın bu arada, bir şey buldun mu?
Abi çok güzel bir şey buldum. Gelin gelin.
Hayır.
<laughs>
Hileci bu. <laughs> Hayır.
Burada bir şey var.
Hayır, kabul etmiyorum.
Buldum buldum burada. <laughs> İşte burası. Bulduk. Bulduk Zok abi, bulduk bulduk. Bulduk abi, bulduk.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ben buna gizlilik açısından on üzerinden dokuz puan veriyorum.
Güzel aldın bak Katerina. Güzel puan aldın.
Tasarım da yüksek. Tasarım da onu var şimdi.
Koko'yu geçti dostlarım. Katerina Koko'yu geçti. Katerina Koko'yu geçti ve on altı puan aldı. Hadi sıra benimkinde arkadaşlar. Sıra benimkinde, gelin gelin. Ay çıkamıyorum. Ne oldu lan, burayı kim kırdı? Ya Katerina hem de bir de kırıyorsun ya her yeri ya. Ne insansın sen ya. Ha, tamam çıktım.
Nereden aldın onu?
E, cebimden çıktı.
<laughs>
<laughs> Cebimden çıktı ya. Her zaman iğrenç olur yani, kötü kötü evler olması gerekir. Şimdi size iğrenç bir Minecraft başlangıç evi yapacağım. Diyeceksiniz ki ya Boralo yapacağın eve affedersiniz de tüküreyim yani diyeceksiniz. Yani böyle iğrenç bir ev yapılır mı diyeceksiniz. Bobby gibi ev yapacağım yani. Bobby senin gibi ev yapacağım.
Ne alaka Boralo, gayet de iyi ev yapıyorum.
Tamam ne kızıyorsun Allah Allah ya. Yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçekten Minecraft'ın grafikleri değiştiği zaman dostlarım blok koymak falan bile zorlaşıyor. Çünkü alışık olmadığınız türde grafikler. Ve gerçekten de aşırı garip geliyor şu an bana. Bobby ben bu evi yapınca ne olacak?
Bir sonraki aşamaya geçeceksin.
Ha, bir sonraki şeye geçecekmişim, tamam. Bak cam camlarımı böyle yapıyorum. Bobby bu ev iyi mi sence, yeterli mi? Güzel mi? Bobby ne yapıyorsun?
Bak Boralo ne yapacağım.
Bobby evimi niye kırıyorsun?
<laughs>
Bak bak hareketlere bak, dediklerine bak. Bak Bobby evimi kırma ya, bak yapma. Bobby yapma, niye yapıyorsun? Aa evimi kırıyor bak. Lan terbiyesiz saygı... Terbiyesiz saygısız. Terbiyesiz saygısız çocuk, git şuradan. Git şuradan, kafana baltayla vururum ha. Aa manyağa bak ya, evimi kırıyor ya. Oyunda dostlarım fizik var. Gerçekten Minecraft fiziği var, fark ettiniz mi? Bloklar düşüyor falan böyle. Oha yani. Bobby bir bırak da bir evimi yapayım ya. Hızlıca bu evi bitirmem lazım. Yoksa yoksa bir sonraki tura geçemem dostlarım. Bu bana kırmaya gelirse içinden geçeceğim ki Bobby'nin. Hele bir gelsin de bak, bak geldi bak yine. Bak yine geldi bak. Gel de gel, ben sana gününü göstereyim. Gel gel. Gel bakalım kim kimin evini kırıyormuş, gel. Manyak ya, bir de bununla uğraşıyorum. Ev mi yapayım bununla mı uğraşayım anlamadım dostum. Zaten gerçekçi Minecraft'ta hiç alışkın değilim. Bir de bununla uğraşıyorum ya. Kırıyor mu bir yerden? Bak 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 bak. Seni var ya Bobby, seni var ya, seni bitireceğim Bobby, dur. Çık şuradan Bobby ya. Manyak herif ya. Tamam evim bitiyor, evim bitiyor, evim bitiyor. Bu, bu, bunu geçeceğim dostlarım. Bu turu geçeceğim. Geldi mi yine? Gel gel. Gel de sana gününü göstereyim Bobby, gel. Baba kırıyor. Hayır hayır. Tamam bir şey kıramadın ki ezik Bobby. Ne oldu, kıramadın mı bir şey seni ezik seni. Seni seni ezik seni. Hemen çatımı kapatıyorum. Hemen çatımı kapatıyorum. Hemen çatımı kapatıyorum. Hemen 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 çatıyı kapattım. Tamam. Peki Bobby. Bobby bunu sen istedin, haberin olsun. Bunu gel buraya, gel gel, kaçma. Bunu sen istedin oğlum. Bobby sen bunu istediysen şimdi alacaksın oğlum, buraya gel. Seni seni elli beş defa uyardım değil mi Bobby? Ha? Seni elli beş defa seni uyardım. Seni elli beş kere uyardım. Seni elli beş Ölmüyor da bak, ölmüyor da, görüyoruz mu? Ölmüyor da.
Ben ölmem ki Boralo.
Ha bak bir de ben ölmem ki diyor ya.
Tamam tamam, seni rahat bırakacağım.
Tamam babacığım, heh, teşekkür ederim. Evimi artık kırma, tamam mı? Sağ olasın, tamam. Ben bir evimi tamamlayayım, sonra bana troll yaparsın. Vallahi bak troll yaparsın. Ben bir evimi tamamlayayım önce.
Bir dakika boyunca ne kadar asabiliyorsam almaya çalış. Tamam. Bir dakika başladı o zaman dostlarım, şu an bir dakika başladı, hızlıca hasar almam lazım. Bobby bana yardım edecek misin?
Evet, yardım edeceğim.
Adamsın, edecekmiş, tamam. Atlayayım bakayım bir ne kadar hasar alabileceğim. Şu hasar alamadım. Baba el hareketiyle beni bayağı yukarı uçursana. Uçur uçur, çok uçur Bobby. Çok uçur çok uçur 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 uçur. Ha. Heh. Süpersin Bobby, süpersin, uçur. Bu yetmez dostlarım. Yüzlerce kalbim var, yetmez. Uçur Bobby uçur. Beni böyle Mars'a çıkar, tamam mı? Ben Mars'tan uzaylılara selam vereyim, tamam mı? Geleyim Bobby. Vallahi bak ciddi söylüyorum. Bobby beni bayağı bir yukarıya uçurman, uçurman lazım. Uçur uçur uçur. Beni duyuyorsan şu anda beni bırak Bobby, bırak. Duyuyor musun? Aha bıraktı, duyuyor. Hadi oğlum şöyle güzel bir hasar alayım. Oğlum ben hiç hasar alamıyorum.
Bir fikrim var Boralo, evin içine geç.
Tamam dur dur bekle geçiyorum. Tamam. Tamam bekle, evin içine geçtim Bobby, tamam. Ne yapacaksın? Hadi Bobby yapacağın şeyi yap da bak, bir dakika süremiz var. Süremiz bitecek bak. Hasar almam gerekiyor ve oyun iğrençleşmesi gerekiyor. El hareketi yapıyor. Allah! Bu muydu yani? İki kalbim gitti sadece. Devam et. Daha fazla yap Bobby, daha fazla yap. Evi havaya uçur. Oo! Bu kadar fazla dememiştim. Oo. <laughs> Dostlarım Minecraft'ın içinden geçtim, şu hale bakın. Bu ne? Bobby hiç kalbim gitmedi ama haberin olsun. Ama bu patlama iyiymiş biliyor musun? Bu patlama bayağı iyiymiş. Gerçekten bu patlama bayağı... İki bir süren başladı. Tamam. Ben bunun işini direkt bitiririm dostlarım. İmkansız yani. İmkansız. Allah.
Çok fena vuruyor.
Vursun, sıkıntı yok, vursun vursun. Şu anda ben istediğim kadar öldürebilirim dostlarım. İstediğim kadar uzun bir sürede öldürebilirim çünkü Katerina öldürmeyi başarılı. Arkadaşım Bobby, Bobby yukarı mı çıktı? Tamam neyse. Teşekkür ederim hayalet kardeş. Bu iyiliğini unutmayacağım. Burada bekle, senden yardım istemeye gelebilirim tekrardan. Yukarıya çıkmam lazım. Tamam şimdi Cemile kızabilirmiş falan filan. Prenses olmuş Cemile. Bu kare Cemile'ninmiş vesaire vesaire. Bla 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 bla. Bir de kendine buraya makyaj malzemesi koymuş Cemile hanımefendi yani. Kendine makyaj malzemesi koymuş. Bir üst katta ne var? Bobby! Hayır dur yapma, Cemile bana lazım. Cemile beni duyuyor musun? Hayır. Hayır dur. Dur dur dur. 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 Dur bekle, hayır yapma. Yapma yapma yapma. Dur. Dur dur dur. Hayır. Bobby dur, beni duyuyor musun? Duymuyor ki. Cemile beni sen duyuyor musun? Cemile. Bobby Allah seni kahretsin. Tek çıkış yolum Cemile'ydi. Cemile'yi öldürdün. Cemile yok etti. Hayır. Bobby ben hayalet kaldım ki o zaman. Bobby. Bobby. Bobby.
Boralo nerede ya?
Ya bir de bir de Borolo nerede diyor. Ya Borolo burada kardeşim. Borolo burada bak, içine gireceğim şimdi. Ruh olarak Bobby'nin içine gireceğim dostlarım. Tam olarak şu an Bobby'nin içine gireceğim yani. Yok Cemile gitti. Cemile yok etti. Resmen Bobby Cemile'yi yok etti.
Ooo Alevcan! Hiperoksin borumu aldım.
Evet, yakıyorsun yakıyorsun.
Yakıyorum oğlum. Hem de var ya seni bile yakarım Alevcan, seni bile yakarım.
Ah yapma, dur dur.
Seni bile yakarım Alevcan.
Öleceğim öleceğim, yapma. Yapma, bana ne yapıyorsun?
Ölme dur ölme, tamam. Tamam.
Dur.
Tamam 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 bu sefer seni öldürmeyeceğim. Oha dostlarım, mutant Boral'dan hiperoksinli Boral'a dönüştüm.
Allah Allah.
Halim efsane ya Alevcan. Gel bakayım öpeceğim seni, gel. Gel öpeyim seni. Şaka yaptım.
Ah dur.
Lazer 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 bebeğim. Lazer bebeğim, lazer bebeğim, lazer bebeğim.
Öleceğim.
Yine mi Alevcan'ı öldürdüm ya? Ya isteyerek yapmadım ya. Bu sefer gerçekten isteyerek yapmadım. Şakasını yapıyordum ya. Ya bu videoda Alevcan kaç kez öldü dostlarım? Yorumlara yazın yani. Ben sayamadım. Har Yıksam ne olur? Köylerin evde mi gidiyor? Oğlum ne saçma bir oyun ya.
Eyvallah.
Aa, Demir Golem'le savaşalım Alevcan gel. Lan Demir Golem. Vur vur saldır. Öldüm. Buraya. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız patron, biraz korkuyoruz.
Hazırsınız, bir şey yok. Hazırsanız. O geliyor. Steve geliyor. Steve geliyor. Başla, da dans edin beyler, dans edin.
Chicken. Steam lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mama sit down, now you ring the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava time.
Güle güle Steve. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bobby'yi, Bobby on beş kırk beşi seviyor musun peki Tarık? Bakalım buna ne cevap verecek, dur.
O Bobby'yi de çok sevmiyorum. Bana korkunç geliyor. Portakal kafalı Bobby.
Portakal, portakal kapalı dedi Bobby'ye. Peki Tarık sen bilirsin. <clears throat> Bobby! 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 Aha Tarık baba. Ferit değilim ben oğlum.
Bobby kardeşim adamsın, seni çok seviyorum.
Aa, aa, bak bir de bak Bobby seni seviyorum diyor, duydun mu?
Gel lan buraya Tarık, bittin sen.
Oğlum ne yapacaksın lan, dur Tarık'a bir şey yapma, şaka yaptı, tam o kadar ciddiye alma Bobby. Lan Tarık'a bir şey yapma. Oğlum Bobby yap lan, yapma, ne yaptın Tarık'a? Oğlum iki dakika şaka yapalım dedik, niye yapıyorsun?
Bana portakal kafa dedi. Boralo, Allah Allah.
Tamam sana portakal kafa demiş olabilir de adam şakasına söyledi yani. Hadi Bobby düzelt şu Tarık'ı, düzelt düzelt. Neyse dostlarım. Şimdi neredesin? Senin cihazlarının dükkanını açtık, ortada yoksun Bobby. Ya gel şuraya, şu dükkanındaki cihazlara bak.
Ne oluyor lan burada? Niye buradasınız lan siz, defolun hemen. Yürü lan yürü, bunlar benim cihazlarım eşek köylü. Ne bakıyorsun lan turşu? Bak hala bekliyor uzala. Boralo ne yapıyorsun sen?
Oo Bobby hoş geldin kardeşim. Bak. Hop hop dur, sakin ama bak, sakin.
Lan.
Sakin ol yoksa seni kötü yaparım bak, yamulturum seni Bobby, bak bak baştan uyarıyorum.
Gel buraya.
Bağırma, baştan uyardım ve ben söylemiştim Bobby. Kendin kaşındın oğlum. Uhuhu. Bobby çok yakıştı ha sana böyle kalmak. Adamım benim, can kardeşim. Bili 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 bili. <laughs> Bobby kardeşim bak bir daha bana bulaşmaman gerektiğini ve trollerime engel olmaman gerektiğini öğrenmişsindir umarım.
Ulan senin var ya eşek suratlı domuz kafa seni.
Aa ama çok ayıp Bobby, bak böyle şeyler söyleme, çok ayıp, çok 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 ayıp Bobby. Sen biraz orada kal da aklın başına gelsin. <laughs> Tamam dostlarım, Bobby.